Arkadaşlar, bugün sizlerle sohbet edeceğiz. Yani oyun oynayacağız doğrusu. Ama onun için sohbet. <laughs> Hadi hiç beklemeden videomuza başlayalım.
Evet. Evet Gülsüm, videomuza geçelim. Senin için birkaç tane soru hazırladım. Bunları sen cevaplayacaksın, tamam mı?
Tamam.
İlk sorum. Sabah kalktığında en çok ne yapmayı seversin?
Ailemle birlikte çok güzel bir kahvaltı yapmak.
Peki kahvaltı yaptıktan sonra oyuncak oynar mısın?
Oynarım.
Peki en sevdiğin oyun hangisi?
En sevdiğim evcilik.
Peki en sevdiğin oyuncağın hangisi?
Tabii ki de Yaren ve Suna.
Senin için mükemmel bir gün nasıl oluyor?
Mükemmel bir gün. Yani benim mükemmel bir günüm. İlk oyuncağımı aldığımızda. Yani bir tane benim doğum günüm vardı. Onda babaannem bana oyuncak fırın almıştı. Onda. Evet.
Öyle günler herhalde. En son ne zaman kendi kendine şarkı söyledin?
4, onu bilmiyorum. Ne zaman söyledim bilmiyorum ama çoğu her zaman söylerim.
Yarın sabah yeni bir özellikle uyanmak istesen o hangi özellik olurdu?
Ben güzel bir melek olmak, pembe bir kanatlarım olmak, kötülükleri götürüp iyilikleri getirmek isterdim.
Öyle bir özellik. Keşke... Sence en kötü şaka nedir?
Yani vücudumuza zarar. Başkasına küçük düşürmek.
Yarın sabah kalktığında en çok neyi istersin?
Yarın sabah bir oturup annem bana yumurta yapsın isterim. Onu yiyince çok yani iyi oluyor ya.
Demek ki yumurtayı çok seviyorsun.
Ama bana değil. Bana istemiyorum.
Tamam.
Haşlanmış.
Neden video çekiyorsun?
Çünkü ben burada şimdi güzel bir arkadaşlarla tanışmak isterim. Yani ben videoları çekmeyi çok isterim. Ama çok güzel bir arkadaşlarla tanışmak isterim.
Peki sihirli değneğin olsa neyi değiştirirdin?
Tüm kötülükleri alıp dünyayı mutluluk getirmek.
Peki Gülseren, bir tane bana masal anlatabilir misin?
Anlatırım. Keçi oğlak masalı. Bir gün bir anne ve keçi oğlakları varmış. Annesi yavrularım size ben Yemek aramaya gideceğim. Siz burada uslu uslu bekleyin. Kapıyı hiç kimseye atmayın. Sonra demiş ki tam giderken aklına bir şey gelmiş. Benim ayaklarım siyah. Benim ayaklarım beyaz. Kurtun ayakları siyah demiş. Sonra yola gitmiş. Giderken gitmiş. Sonra da bir tane kurt varmış. Kurt da eve girmek istemiş. Yavrularım ben geldim demiş. Herkes açarken en küçük yavru durun durun. Annemizin sesi ince. Bu kurtun sesi kalın dedi annemiz diye. Sen annemiz değilsin, sen kurttun dedi ve kapıyı açmadılar. Sonra bir tebeşir yuttu. Sonra sesi ince geldi. Sonra herkes sesinden yavrularım ben geldim dedi. Sonra en küçük yavru tekrardan ayaklarına bakın dedi. Ayakları da siyahtı. Sonra bir tane uncuya gitmiş. Uncu da ona ben artık et yemeyeceğim. Artık ben un yiyeceğim demiş. Sonra hemen orada dökmemiş. Sonra evin önüne yaklaşmış. Ayağına unları dökmüş. Sonra yavru ayağına dökünce de oraya girmeye tekrar girim yapmış. Onlar herkes bu annemiz demiş. Hadi açabiliriz demiş. Sonra bir kurtmuş. Birisi yatağın altına, birisi battaniyenin içine, birisi koltuk altına, birisi camın arkasına, birisi saatin içine girmiş. Bütün yavruları yemiş. En küçük yavruyu da yiyememiş. Onu aramış, kurt aramış, bulamamış. Sonra annesi gelmiş. Neresi bura? Neresi? Burası benim evim. Ama çocuklarım nerede? Kurt gelmiş yemiş olabilir demiş. Sonra yavrularım neredesiniz demiş. En küçük yavru da anne buradayım buradayım demiş. Kurt geldi ve annesi de orayı açmış. Kurt geldi ve benim kardeşlerimi yedi anne demiş. Sonra birlikte ağlamışlar. Kurtu bulmuşlar. Sonra yavrum sen bana ip ve iğne getir demiş. Makas da getir demiş. Sonra ben de büyük taşlar bulacağım demiş.
Onu kesmiş. Sonra da dikmiş. Sonra içine taşları doldurmuş ama. Sonra da camlanmış. İçindeki yavruları çıkarmış, taş koymuş. Sonra evini toplamışlar. Kurt da susamış. Ay yediğim yavrular sanki taş olmuş demiş. Sonra su içmeye gitmiş. Ay su içememiş, düşüyormuş. Sonra bir içmeye kalktı mı düşmüş, suyun içine düşmüş. Orada boğulmuş. Ailecek onlar da yemek yemiş. Burada da masal bitmiş.
Teşekkür ederim Gülselin. Bize bu masalı anlattığın için.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya abone olun ve like atın. Like, like, like.